Şimdi e, Mert Hakan'ın tweet'i de çok konuşuldu. Bir geçelim Mert Hakan'a. Tabii e, bu saatte e, bir geçelim. Önü, e, diğer saatte de devam ederiz ama şimdi gelsin tweet ekrana. E, bir gazeteci Yakup Çınar, e, Serdar Aziz'in paylaştığı hikayeyle ilgili bir iddiada bulundu ve Mert Hakan'ın da yanıtı çok sert oldu. Titriyorsunuz, hala köpek gibi korkuyorsunuz ki algılarınız bitmiyor. Malum taktiklerinizle devam, zaten size de bu yakışır. Mert Hakan.
Bunu neden sonra söylüyor?
Şimdi şöyle, e, Serdar Aziz şöyle bir hikaye paylaşıyor. Zaten var ekranda. İşte bir adım öne çıkabilmek için şahsiyetini geride bırakan insanlardan olamayız diye.
Biliyorum. Serdar Aziz bunu neden atmış?
Yakup Çınar'ın iddiası şu. E, maçı izliyorlar. Fenerbahçeli oyuncular Galatasaray maçını izliyorlar.
Evet.
Adana Demirspor Galatasaray maçını.
Okudum ben, biliyorum. Konuya hakimim.
Yok yok hani bilmeyenler için ben açıklıyorum.
Evet. Anladım. Evet.
Orada e, iddia şu ki Serdar Aziz diyor ki Galatasaray için ne kadar iyi oynuyorlar. Mert Hakan da
Yok, niye güzel gol attı demiş.
Kerem Demirbay'ın golü için.
evet, Kerem Demirbay'ın golüyle ilgili. Sonrasında Mert Hakan'la da bir tartışma yaşadığı iddia ediliyor. Mert Hakan da onun üzerine böyle bir tweet atıyor.
Peki bu nereden çıkmış mesela? Ben şöyle bir şey var. Doğrudur değildir ben bilemem. Ama bunu gündeme gelecek şaşırdım mesela. Bu geçen haftanın olayı bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Yo, bu hafta.
Yok yani Cuma günü maç Adana Demirspor Galatasaray.
Cumartesi, Cuma gecesi
Adanaspor maçından sonra attı.
Ama anlatamam.
Tabii tabii.
yaşanıyor iddiaya göre.
Geçen hafta, bugün pazartesi, geçen haftaya girer.
Ha yani
Allah Allah yani.
Evet evet.
Geçen haftaya girer. Benim söylemek istediğim şu. Böyle bir olay varsa şunun açıklanması lazım. Bu orası namahrem. Fenerbahçe'nin odası orası. Aile oldu odası. Ne, bu nasıl sızmış böyle bir haber dışarı? Eğer doğruysa.
Şimdi şöyle, Mert Hakan'ın tweetinden algı diyor Mert Hakan yani.
Tamam bir dakika sız, sızma. E, ta, bir dakika niye böyle bir ifade kullanmış Serdar Aziz? Serdar Aziz haberden önce mi kullanmış, haberden sonra mı kullanmış?
Önce canım.
He?
Serdar Aziz sonra siliyor zaten.
Önce bu haber üstüne şey yapılıyor zaten.
Nasıl? Bir dakika. Siliyor ama yakalanıyor yani. Sekiyorsun resmen. Silsen dahi silemiyorsun.
Ama onunla ilgili söylediğini bilmiyoruz ki.
Bu haber Yakup Çınar bu işi yazdıktan sonra mı Serdar Aziz bu tweet'i atıyor? Önce mi atıyor?
Önce dedik ya abi.
Önce
Bir dakika. Bir dakika soru soruyorum ben biliyorum ya. Önce değil mi? Önce atıyorsa neden atıyor ona bakmak lazım.
tamamen başka bir şey de kastetmiş olabilir Levent abi.
Ne tamam neye göre? Kime göre?
Bilmiyoruz, Serdar Aziz'in özel hayatını bilmiyoruz.
Abi anlatamadım.
Şimdi belki başka bir şeyi söyledi yani.
Bir şey sana söylüyorum. Bununla ilgili ben o, ben e, gazetecinin haberi doğrudur yalandır demiyorum. Ayrı bir şey. Yakup Çınar böyle bir haber yapmış.
Ya bir iddia zaten yani.
Tamamdır. Ama oradaki verilen ifade çok ağır ya Mert Hakan'ın.
Evet yani
Köpekler diyor ya. Ne diyor okumadın mı?
okuduk şimdi. Beraber okuduk.
Ne yazıyor orada?
Bir daha okuyayım istersen.
Ne diyor?
Titriyorsunuz hala köpek gibi korkuyorsunuz ki algılarınız bitmiyor.
Evet.
<clears throat> Malum taktiklerinize devam. Zaten size de bu yakışır.
Burada algılarınız derken öyle tahmin ediyorum ki Galatasaray camiası ile ilgili söylüyor ya da gazetecilerle ilgili söylüyor.
Ay Fenerbahçe Kulübü bunda da bir açıklama yaptı. Açıklama yaptı. Açıklama yaptı.
Galatasaray'la ilgili yazan gazete, evet. e, gazetecilerle ilgili söylüyor ya da bilmiyorum yani.
Birebir yazmış. Kimse yazmamış bunu.
Vallahi şey, şeyi bilmiyorum. Serdar'ın niye böyle tweet attığını bilmiyorum.
Tweet değil, hikaye.
Dedi. Hikaye koyduğunu.
Yani Instagram'dan yapıyor, Twitter'dan değil.
Tamam. O, o, onu o, o, on, onu bilmiyorum.
Serdar da bu, bu hikayeye göre Hakan'ı kastediyor.
Bunu
Yani sen mesela spor müdürü kullanıyor.
Mert Hakan'ı kastediyor yani.
Sabahın spor müdürü ne düşünüyor mesela?
hayır, bunu bunu e, Yakup'a kim söyledi? Onu da bilmiyorum.
Hah, bak bu doğrusu bu.
Tamam mı?
Bunu bulmak lazım.
Ha. Çünkü Yakup da hepimiz tanıyoruz yani. Uyduran bir adam değildir yani. Ama so, aynen sor, ama sorumlu bir gazeteci olarak kaynağı kim?
Öyle bir şey uydurulur mu zaten canım yani?
Kaynak Levent abinin dediği gibi Fenerbahçe'nin içindense problem yok. Ama bir Galatasaray ma- muhabirinin kaynağı Galatasaray'dandır. Muhtemelen.
Öyle olması beklenir zaten.
Tamam mı? Yani e, dolayısıyla kaynağı Yakup'u yanıltmış olabilir. Bir. İki, Haluk bizim Can Atar açıklama yaptı. Yani kulüp Mert Hakan açıklama yapılır ama Haluk Can Atar açıklaması benim için daha önemlidir.
Menajeri.
Tanırım, severim, son derece dürüst. E, karakteri dik duran adamdır. O da kınadı. Böyle bir olay yok. Serdar'la iyi arkadaşlar ve aralarında böyle bir şey geçmedi dedi. O da açıklama yaptı. Burada madem komplo teorisi üretiyoruz, ben Yakup Çınar'ın yani arkadaşımızın tuzağa düştüğünü düşünüyorum. Galatasaray içindeki kaynağı tarafından tuzağa düşürdüğünü düşünüyorum.
Yakup Çınar Sivas'taki hakem olayını yazan arkadaş değil miydi?
Olabilir, ben çok tanımıyorum.
Hayır, bir tane Sivas'tan hani hakemler dönemiyorlar, şapka takıyorlar, saklanıyorlar, bir gün sonra dönüyorlar diye. Yanılmıyorsam.
Yani öyle bir haber yapıldı.
Var. Yapıldı. O mu? Bakalım da bir hata yapmayalım onunla ilgili. Yapıyorsa o haber yalanlanmadı. Yani giderken e, pardon şeyin e, konuşması eski e, hakem
Hakemler aynı şehirden dönemiyor diye.
Ali Bey'in konuşması üstüne o, o, o tweet'i eski bir hakem attı ya.
Ali Bey'in konuşma,
Açıkladı.
hayır bunları ifadeyi kullanan e, Konya maçının dördüncü hakemi Anelka'nın elle attığı el pozisyonunun oldu öyle diyelim de.
Hmm.
Çünkü el pozisyonu olduğu maçta İzmirli hakem ya.
Özgüç Türkalp.
Özgüç tabi.
He?
Ankaralı Özgüç.
Hayır ya, Özgür Türkalp değil, İzmirli hakem.
Anelka'nın
Hani
An, Anel
Gözlemci olarak gidiyor. Allah Allah.
ona bakmak lazım.
Ya benim de arkadaşımdır da yani benim de samimiyetim vardır.
Neyse ben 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 hayır.
O dönem için Levent abi haber kim yapmış çok ulaşamadım şu anda. Haber var ama kimin yaptığı yazmıyor.
Ben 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 şunu şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim Ömer. Bizler eski gazeteciyiz. Bak burada müdürümüz var. Murat da bizim müdürlüğümüzü yapıyor. Bir sürü şey duyuyoruz. Bunları yazmıyoruz.
Ama yazmıyorsunuz.
Dillendirmiyoruz da. Çünkü bizim ustalarımız biz, bizi ustalar yetiştirdi. Bir haberi iki kaynaktan doğrulatacaksın derdi.
Böyle hele böyle iddialı bir haberi doğrulatıp yaz, yazdığın zaman elinde şey olur. Delil olur.
Peki tam bu noktada virgül koyalım. Bu konuya devam edeceğiz değerli izleyenler. Saat başında Artı Futbol'da yeniden karşınızda olacağız.
Tane yönetici Levent Yaz'la Kemal Özgürk'e istifa ettiler. Mecbur yönetime girecek. Yönetime girecek çok önemli isimler var.
Öyle mi?
Ben şey enteresan yani Erdem Bey'in yönetici olmayı seçmemesi.
Tabii yani.
A Ş'de devam etmesi enteresan. İki dönem oldu çünkü.
Hayır, geçen sefer o istemedi. Oradan e, yapmıştı.
Yani orada devam etmesi.
Yani basketboldan sonra.
Fark etmez ki basketbol, evet basketbolla uğraştı biliyorsun.
İkinci
E, şampiyonluğu son dönemde kaybetti Efes'e.
şey,
Doğru, doğru.
bu saç meselesine gelince biraz espri yapayım.
Şampiyonluğu değil, finali.
Yarı finale.
Şey günü, pazar günü yayınladık değil mi biz seninle? Cumartesi.
Gündüz.
Cumartesi gündüz. Dursun Bey aday olduğunu açıkladı. O sırada bir V T R dönüyor. Levent abi anlatıyor. Benim gözüm V T R'ye kaydı. İlk başkanlığı, şimdiki var. Saçı orada bakacaksın. <laughs> Yani elindeyse arkadaşların dönsünler o V T R'ye. Dursun Bey ne hale gelmiş.
Yani vardır tabii değişiklik illaki.
Tamam mı? Mesela şey, bizim Aykut Hoca'nın şeylerini görüyorum. İşte ilk geldiği dönem, son bıraktığı dönem saçlar. Keza Ali Bey, Ali Koç. Levent abiyle program yapmaya başladıktan sonra ben. <laughs> Tamam, tamam, tamam mı? Yani bu, bu saç olayı yıpranmayla direkt direkt alakalı yani.
Alakalı mı?
Direkt alakalı.
Peki. Şimdi
Yani direkt etkiliyorum, beyaz saç yaptım. <laughs>
<laughs>
Ya.